Dönüştür Hayat Bulsun YouTube kanalımdan selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz bakırlar. Bakır madenini nasıl elde edebiliriz? Hangi ürünlerden bakırlar çıkar? Bakırın kullanım alanları nerelerdir? Bu ve benzeri soruların cevaplarını yanıtlamaya çalışacağım. Arkadaşlar, bakırın en çok kullanıldığı alan enerji sektörüyle birlikte inşaat, ulaşım, sanayi ve mutfak araç gereçlerinde çok sık kullanılan bir madendir. Hemen hemen birçok şeyden bakır elde edebilirsiniz. Şöyle eski nesil tüplü televizyonlardan bakır elde etmek mümkün. İç kısmından da şöyle mükemmele yakın bir bakır çıkıyor. Bu söylediğim sadece eski tüplü televizyonlarda çıkan bakır. Yeni nesil televizyonlarda LCD plazma tarzlarında hiçbir şey yok, bilginiz olsun. Sadece bu prize taktığınız bağlantı kablosunu bakır olarak alabilirsiniz yeni nesil televizyonda. Akabinde şöyle küçük motorlardan, bu tarz motorlardan da bakır elde edebilirsiniz. Bunların bakırlarını aldım ben. Yine devamında şöyle kablolardan, piyasada şu an en çok bu tarz kablolar kullanılıyor. Yine şöyle kablolardan, şöyle internet kablolarından, bu tarz kablolardan, böyle kablolardan bakır elde etmek mümkün. Yine diğer bir en çok bulabileceğimiz ürün, şu an piyasada felaket şekilde olan, enerji sektöründe, makinesel ortamlarda çok sık kullanılan bir sigorta türü. Küçük bir sigorta, porselen sigorta diye de geçiyor. Bunun bu uç kısımları bakırdır arkadaşlar. Bir şey vasıtasıyla kırıp uçlarını bakıra atabilirsiniz. Yine şöyle folyo tarzında yaprak bakırlar elde edebilirsiniz. Bunlar bataryanın iç kısmından çıkıyor. Bilginiz olsun. Her videomda da söylediğim gibi şu tarz bir mıknatısınız olacak. Böyle değerli metalleri mıknatıs tutmaz. Kromu, alüminyumu, sarıyı ve bakırları mıknatıs tutmaz. Mıknatıs vasıtasıyla teyit edebilirsiniz. Ama bazı şeyler de var ki aynı böyle bakır gibi durur rengi. Bakır zannedersiniz. Ama bakır değildir. O yüzden mıknatıs şart. Bakın şöyle bir güzel kablo. Aynı bakır rengi gibi. Ama bunu mıknatısa getirdiğiniz zaman mıknatıs bunu tutar. Bu bir bakır değildir mesela. Bu demire girer arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine elektronik kartlardan bakır elde edebilirsiniz.
Bu tarz kartların aralarında da bakır olabiliyor. Bunda olanları ben aldım. Bir şey vasıtasıyla söküp kesenize ek gelir oluşturabilirsiniz. Maalesef ülkemiz şu an tek maaş pozisyonunda yaşanabilecek bir ülke değil. Böyle şeyleri biriktirerek hem milli servetimizi geri kazandırmış oluruz, hem de cebimize ek gelir oluşturmuş oluruz. Atıyorum bunu mesela bir sene biriktiririz arkadaşlar. Bir sene sonunda 10 kilo bakır mı oldu? Şu anki piyasada en kötü şartlarda bunun ölüsü 500 TL. 10 kilo biriktirsen bir senede 5000 TL para yapar. 5 kilo biriktirsen 2500 TL para yapar. Son videomda bakırın ortalama fiyatını söyledim. 500 TL diye. Bazı kardeşlerim yoruma kanka bizim burada bakır 580-600 TL diye yazmış. Olabilir kardeşim, söyledim ya. Herkesin yaşadığı il, ilçe, semte göre fiyat farklılıkları olabiliyor. Ben herkesin satabileceği makul fiyatları söylüyorum. Onu siz araştıracaksınız. Yani kaldığınız yere göre bölgesel fiyat farklılıkları oluyor. Bunların yanı sıra yine çamaşır makinelerinden, buzdolabından, kettle'lardan, elektrikli süpürgelerden, tıraş makinelerinden de bakır elde etmek mümkün. Videomun sonuna geldim. Kısa bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.